Bak tel koymuşlar bunu. Arkadaki kale direği.
İnşaatla ilgili yani yapılmasını istemiyorum.
Sesten gürültüden bayağı rahatsız oluyor kendisi.
Evet. Ee, sınıfımıza da geliyor zaten gürültü.
<laughs> Ders işlemiyor. Bir de güvende hissetmiyor kendini.
İstemiyoruz.
Çocuk ders işlememiyor sabah yedide. Niye? Çünkü bu ortaokul iki senedir bu ortaokul daha yapılmamış. Onu geçtim, onu yapmayan bunu niye yapıyor?
Ee, beşinci sınıfım ama korkuyorum. Mesela inşaata düşersem diye. Küçüklerin can güvenliği benim için de çok önemli. Lütfen dikkatli olursak daha özel, daha güzel olur. Ben korkuyorum.
İnşaat olduğu için güvenlik yok. Güvenlik olmadığı için çocuklarımızı getirip götürürken yani on beş yirmi dakika, yarım saat önceden geliyoruz, bekliyoruz, geliyoruz, alıyoruz. Akşam yani ne, aynen öyle, resmen anonsla çocuk dağıtıldı akşam yani. E, inşaatın tehlikesi zaten malum. Bir de üstüne üstüne gürültü. İki tarafta inşaat, şu anda arada kaldı çocuklar. O kadar fazla gürültü var ki yani biz normalde evde çocuklara ödev yaptırırken zorlanıyoruz. Burada ne anlıyorlar hiç bilmiyorum yani.
Peki ne istiyorsunuz veliler olarak?
Ya iptal istiyoruz. Tamamen durdurulmasını istiyoruz. Yani yok istinat duvarı yapılacak, yok koruma yapılacak falan. Bunlar bence hiçbir çözüm.
İnşaat
Hayır, yazın yapın. Tamam. Biz size güveniyoruz.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi kolay gelsin. İnşaat istemiyoruz.
Çeksinler, tamam mı? Burayı eski haline getirsinler.
Başkanım, betonun bittiği yerden çekecekler.
Tamam abi, çeksinler. İşte şunu taşısınlar. Burayı eski haline getirsinler. Kapıyı taksınlar. Tamam mı? İş geriliyor çünkü burada yani.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Biz açıklayamıyoruz.
Söylediğinin haricinde başka bir şey oluyor mu?
Yok, yok olmuyor.
Tamam.
Bu iş hala çok tehlikeli. Şu anda günlük burada yedi yüz elli sabahçı, yedi yüz elli öğrenci, bin beş yüz öğrenci var burada. Tamam mı? Ve kapı açık. Kapıyla alakalı hiçbir şey yok. Artı bu bak şu
Bu kapıyı da söktürüp taktırın. Mesut Bey, şimdi biz yüz dört tane okul yapıyoruz Antalya'ya. yüz dört. Ve seninki en küçüğü. Biz yüz üç tane okulla hiçbir problem yaşamıyoruz. Biz kalktık geldik, bak şu çukura bak. Yani bunun hiçbir açıklaması, izahatı, mantığı. Ya biz seni düşündüğümüz için bak bugün bir çocuğun bir kolu kırılsa ne seni ne beni kimse kurtaramaz burada.
Ya ama, ya ama bugün bunun yapılması lazım. Hiç çivi çakmayın, hiçbir şey yapmayın. Buraya dik adamları. Tamam, bekliyoruz haberleri. Akşam fotoğrafları atacağım ben Vali Bey'e. Tamam Hasan.
Biz söyledik müdürüm.
Ya kime söylediniz ya?
Müteahhite de söyledik. Müteahhit yapacağım diyor. Bu önlem alınır hemen yapma diyor.
Ya bunu yıkarken sen burada değil misin?
Buradaydık.
Bunu kazarken burada değil misin?
Ben vurur geçerim diyorum müdürüm. Burada. Önümüzde burada.
Nasıl vurur geçecek ya?
Böyle değil.
Vurdu geçti abi.
Öyle bir dünya var mı ya?
Geçer vurdu geçti işte.
Hayır vurur, ben vurur geçerim diyor.
Yaptı geçti.
Şimdi kantincinin elektriğini buradan kopardı müdürüm bakın arkada.
Sıkıntı yok adam. Adam kuralsız. Yaptı geçti adam.
Bizim prova makinenin elektriği kopardı burada. Burada şey orada. Ben vurur geçerim diyor.
Ben
Öğrenciler öbür tarafta çocuklar. Öğrenciler ön kapıda. Ya bak bir daha söylüyorum ön taraf. Tuğba ne var olsun.